Alıştın ama beri, başından beri böyleyim. Ekim, benim ne
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin heyecanla beklenen 8. bölümünden muhteşem bir kare daha getirdik. İşte arkadaşlar, Ekim ve Kanat'tan romantik bir fotoğrafı sizlere takdim ediyoruz. Herkes büyük bir sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Ekim ve Kanat aşkı başlayacak mı? Sizler heyecanla yeni bölümü beklerken ben de yepyeni paylaşımlarla sizleri sevindirmeye devam ediyorum. Ve tabii ki herkes büyük bir heyecanla ikinci fragmanı da bekliyor. Bakalım.